Mehmet Yılmaz, T24. Allah dualarınızı kabul etsin o halde. Fırat Kalkanı adı verilen harekat sırasında hayatını kaybeden polis memurunun ailesine taziyeye giden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu şunu söyledi. Şehitliği keşke Allah bize nasip etse. Benim duam odur. Şehidimizin ailesinin başı sağ olsun. Bu habere eşlik eden fotoğrafta da Soylu iki ellerini açmış dua ediyor. Bu gösteri sırasında gözlerinden iki damla yaş süzüldü mü, süzülmedi mi diye haberi dikkatle okudum, belirtilmemiş. Oysa kolayca başarabilirdi. O vakit çizmeye çalıştığı tablo daha etkili olurdu. Soylu kendisinin de bildiği gibi İçişleri Bakanı, polis kuvvetlerinin en yüksek amiri. Yani şehitlik mertebesini bu kadar özlüyor ve bunun için dua ediyorsa yapması gereken aslında çok basit. Kamuflaj giysilerini çekecek, elinde silahla harekata katılacak. İşte o vakit bu konuda dua etmesinin bir anlamı olabilir. Onlarca koruma görevlisi ve zırhlı araçlarla gidilen şehit taziyelerinde keşke ben de şehit olsam demek kolay tabii. Şu anda yaptığı piyango bileti almadığı halde piyangodan büyük ikramiye çıksın diye Allah'a yakaran adamın fıkrasına benziyor. Piyango çıksın diye dua edebilirsin elbette ama önce bileti alman lazım. Daha önce Cumhurbaşkanı da Tatvan'daki helikopter kazasının ardından 11 askerin cenaze töreninde böyle bir dua etmişti. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Hepimiz için mukadder olan bir gerçek var. Şehadet bunların en yücesi. Rabbim bizlere de bu makamı inşallah nasip eder. Devleti yönetenlerin şehadeti böyle yüceltmelerinin ardında yatan şey aslına bakarsanız kendilerinin şehit olmasını ölesiye arzu etmeleri değildir. Genç insanların bu şekilde ölümlerinin normalleştirme ve toplumun bu ölümleri huzur içinde kabullenmesini sağlama çabasıdır. Dinin siyasete alet edilmesinin çok çirkin tezahüründen başka bir şey değil bu. Bu kanı durdurmak için elinizden gelen, gelebilecek her şeyi yaptınız mı ki başkalarının çocuklarının ölümünü yüceltiyorsunuz? Ve yeri gelmişken aklıma takılan bir soru. Şehit cenazelerinden sonra çekilen fotoğraflarda, haber videolarında herkesin fakir olması takdiri ilahi midir? Yani Allah bu dünyada gün yüzü görmeyenlerin çocuklarının şehit olmalarını sağlayarak hiç olmazsa öbür dünyada huzura ermelerini mi hedefliyor? Şehit olanlarla etkisiz hale getirilenlerin ailelerinin hep fakir olması bir tesadüf olabilir mi? Şakir'in camiinden kaldırılan bir şehit cenazesi niye hiç hatırlamıyorum acaba?
Altılı Masa ittifaka mı dönüşüyor? Altılı Masa'nın ikinci tur görüşmelerinin ardından masanın ortaklarının işbirliği bir ileri adıma götüreceklerini öğrendik. İşbirliği seçim sonrası için bazı konularda ortak program oluşturmayı hedefleyen komisyonların kurulmasıyla sürecek. Cumhurbaşkanlığı seçimini muhalefet kazanacak olursa icraat ve komisyonların oluşturduğu programlar üzerinden yürünecek. Yani aslına bakarsanız bu bir tür koalisyon protokolü. Oysa bildiğimiz kadarıyla Altılı Masa bir seçim ittifakı değil. Masanın CHP, İYİ Parti ve DP dışındaki katılımcılarının geçmişteki açıklamalarından bunu öğrenmiştik. Hatta SP, DEVA ve GP'nin kendi aralarında bir seçim ittifakı kurabilecekleri bile konuşulmuştu. DEVA'nın kendi parti kimliğini muhafaza etmek amacıyla seçime tek başına girmesinin söz konusu olabileceğini de solcu yazarlar uydurmadı. Bizzat partinin kendi yetkililerinden duyduk bunu. Ortak bir programı hedefleyen komisyonların kurulması masanın bir ittifaka dönüştüğünü mü anlatıyor? Yoksa bu ortaklık sadece Cumhurbaşkanı seçimini mi kapsıyor? Yakın zamana kadar ittifaka dahil değiliz diyenlerin bu konuda kamuoyunu aydınlatmalarında yarar var. Masanın ittifak dışındaki ortakları TBMM seçimine kendi listeleri ve programlarıyla gireceklerse bir kafa karışıklığından söz edebiliriz gibi geliyor bana. Cumhurbaşkanı adayını ortak belirleyeceğiz dedikten sonra hukuk, yargı, kamu yönetimi, şeffaflık, denetim ve yolsuzlukla mücadele, ekonomi, finans ve istihdam, sektörel ve bölgesel konular, bilim ve teknoloji, eğitim ve öğretim, sosyal politikalar, dış politika, güvenlik, savunma başlıklarında 6 partiyi ortak politikalar altında buluşturmak üzere komisyonlar kurup sonra da kendi programımla ve listemle seçime gideceğim demek nasıl mümkün olacak? Onun için ikinci turun ilk görüşmesinin ardından en önemli gelişmenin bu olduğunu söyleyebilirim. Altılı Masa bir seçim ittifakına dönüşüyor. O vakit önerim kendilerine yeni bir de isim bulmaları. Altılı Masa diye bir ittifak adı olmaz. Olsa da millete bir şey ifade etmez çünkü. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.